Hiçbir zaman videoya kumar oynayarak girdik mi dostlar? Girmedik değil mi? Üstümüze bakalım. 0 coin. Peki kumar dediğimiz şey ne? Tabii ki spin. Kaç tane oynayacağız? Bugün kendimi açtım 12 tane. Yani 60 M para verdik. 60 M para verip acaba kaç para alarak videoya gireriz? Burada adımız altın harflerle yazar mı? Başlangıcımız 1 olurken 100K olarak ilerliyor. 10 GB'yi teğet geçti. Bir gün kumarda yüzümüz güler umuduyla verdiğimizin bir tanesini geri almış bulunmaktayız. 9 atış hakkımız var. Videoda kahkaha hakkımız var. Kayda değer güzel bir item gelir misin? 50 M. Çok temiz. Parayı verdiğimizi kurtardık. Tamam. Devamı ne geliyor? Verdiğimizi değil bir tık üstünü istiyoruz. Sayın Spin. 10 M. Tamam. Üstündeyiz artık. An itibariyle kârdayız. Beklentimiz her zaman daha fazla. 60 M para verip Sqadii kaç para kar ediyordu? Atışlarımız bitiyor. Gelmesi gereken gelmiyor. Sonuncusunda büyük vurgun yapacak mıyız? Ve bu sonuncu atışımız. Kapattık gözlerimizi, kapatamıyoruz ama 10M geldi. 60M para verip kaç para kazandık? Hadi şu bütün parayı üstümüze çekelim. 82M 200K ama sanki daha fazla. Evet. 83M 300K, yani 23M 300K karda mıyız? Kumar diye buna deriz. Ufak ufak, minik minik, devamlı. Böyle nakit akışı her zaman önemli. İyi, bugün zarar etmedik ve videomuz güzel başladı. Bu oyunda Row denilen illet olmadığı dönemlerde böyle Diviner'ı iki slot keserdik. Millet tabi farm atmaya üşenir. Sqadii üşenmez. Asla üşenmez. Çatır çatır bu iki slotta aynı böyle kasarak kaldırırdım bütün paralarımı. Hayret, bugün de bu slot nasıl boş? Hem de ikisi birden boş. Şu üzerimdeki basik atak ve defans scroll'una bakar mısınız? 347'ye 377. Eski dönemde şu kadar SC olsaydı üstümde sen deli misin, kafayı yerdin, para dehşet para ederdi. Artık sıfır tepki. Niye? Para etmiyorlar. Artık tamamen kendi ihtiyacım için zaruri bir şekilde tutuyorum üstümde. Çok çok nadir, çok böyle sayısı abartı olursa, sanki 300 abartı değilmiş gibi plakete verip satıyorum, piyasaya ürün sokuyoruz. 300 tane demek ne demek ya? Row çıktı, mertlik bitti. Bitti yani, o emekler insanlar gitti. Bak yazdı basik defans scroll. Normal süreçte yazsa şu tüylerim ürperir. Kafamdakiler değil de kolumdakiler ürperir. Sqadii'nin atacak olduğu farm süresi en fazla o kadardı işte.
Verdim ben gene kendimi Zucchini'ye, Pepper'a. Death Valley bölgesine toplayıcılık yapmayı çok seviyorum. Bir de en son toplayabileceğim ürünler çıkıyor ve ben bunları toplayabiliyorum ya. Ayıptır söylemesi, Harvesting Kim 40 levelde. Kristal saatine kadar gene gönül eğlendirme sürecindeyiz. Bunları böyle küçük küçük toplayıp bankaya atıyorum. Günler haftalar sonra bir parasız kalıyorum. Bir veriyorum bunları plakete, bir tatlı para getiriyor. Zaten videolarda görüyorsunuz. Her zamanki toplayıcı kafalarımdan bir tanesini yaşıyorum bugün. Her önüme geleni topluyorum. Boş slotları bir tur kesip gidiyorum. Bundan aylar öncesinde tam böyle itemlerimizi yapmaya çalıştığımız dönemlerde yaptığım farm mantığı buydu. Şimdi bu slotu kestik. Arkeoloji için burada bekliyoruz. Yani zaman öldürüyoruz. Demeye kalmadı. Bak şey var. Baskın var, baskın. Bir parti geliyorlar bir de. Venoxis, Menoxis. Ne yapıyorsunuz ha? Bıçak attın öldürdün bizi. Winner. Sana bir iş edeyim ben ya. Sana ne edebilirim? Bak şimdi vur. Hop. Haha, Sqadii uzar. Sqadii uha, manayı da çektiler lan. Ne oluyor? Bir ekibi arkama taktım, kaçıyorumdur. <laughs> Yıldıramazsınız. Toplayacağım ben arkeolojiyi. Aha, yıldırdı lan. Bu adamın var ya attığı bütün ağaçlar tutuyor ha. TP edersin değil mi sen adamı? Edersin tabi. Zıplaya zıplaya nasıl geliyor bak. Tabi. Tabii ki edersin. Tabii ki. Aha kaç şimdi. Şimdi mahvolduk. Bir ekipten nasıl kaçılır adlı zehir. Gelsene. Gel kanka. Hop. Amacım seni oraya oturtmak değil mi? Oturdun yani. Sırada daha önemli bir şey var. Klan kasasından para var. 191M. 191M. Hatta 192 diyebiliriz onu. Ya iki tane paper toplayayım da iki tane ağaç toplayayım da para dediğim budur. Düşünüyorum bazen böyle etkinlikler olmasa oyundan zevk alır mıyız? Bence almayız. Bu oyunu oyun yapan, oyunları güzel yapan şey kesinlikle içinde barındırdığı etkinlikler. Birçok videomda söylemişimdir zaten. Hem para kazanıp hem de keyif aldığım nadir etkinliklerden bir tanesi. Böyle partinde güzel böyle kapışmalı geçiyorsa yeme de yanında yat. Bir de kürümüz gelse. Hiç umudumun olmadığı bir partiydi. Muhakkak muhtemelen kaybedeceğiz diyordum ama yakarsa dünyayı garipler yakar. Hector, bir önceki videomda senden bahsetmiştim. Warrior oynarken elinde çubukla vuruyor diye. Bak gelişimin tam kendisini gösteriyor vatandaş. Elinde artık yanarlı dönerli güzel bir item var. Minotaur almış muhtemelen ve 8 gibi yanıyor. Akşam saati olmuş, hadi biraz gönlümüzü eğleyelim. Sinsirella bence tohum atacaktır. 1-2 demeç vurup deneyelim mi?
Sinsirella atıyor musun Tom? Bence atarsın. Demeç yediğin için herhalde atamıyorsun şu anlık. Ama atacaksın. Karşılık versene arkadaşım. Nereye kaçıyorsun? Kankam sen niye böyle yaptın ya? Heh. İşte bu. Ya ben de sana bir tuzak kurdum. Nasıl? Ama kaçma ya. Öyle kaçma mı olur? Buradaki kardomuz ne yapıyor? Row'da kasıyor. Hacı ben Row'da kasarken beni bir öldürüyorlar. Sana anlatamam. Aynı ha böyle senin öldüğün gibi ben de ölüyorum. Mesela ben Row'dayken beni öldüren arkadaşlardan bir tanesini Row'da kasarken görmüşümdür. Unuttuk mu? Asla unutmadık. Yigido. Aa, Witch geliyor lan. Üst üste adamlar geliyor. Witch sinirleniyor. Witch ölüyor. Ben Row'da kasarken beni darlayanlardan bir tane de Aylak Pink'i denk getirmişizdir. Onu da yol boyunda öldürdükten sonra Witch tekrar karşımıza gelmektedir. Witch, atağa mı gireceksin, tohuna mı kaçacaksın kanka? Yani tohuna kaçacaksın. Ben de deli gibi seni burada tabii ki beklemeyeceğim. İşim gücüm var, gidiyorum. Iveco, onlara mı ölürsün, bana mı ölürsün? Sana çok güzel kase atabilir miyim? Aha da attım. <laughs> Aha gold. Aha gold. Onu görmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Toplayayım ben bunu ya. 4 adet gold dust'ımızı alıp şu Necro slotundan bir turda şansımızı deneyelim. Bazen yapıyor öyle çılgınlık. Atıyor bir tane Epic AP Scroll. Keyfimizi yerine getiriyor. Bu kadar adamın karşısında durmak mantıklı mı? O kadar da değil. Değil mi? Hatta on. Bir okçunun durması gerektiği yeri bildiği bowl'un tam ortasına gelmişizdir. Buradan KS yer mi? Çok atmışlığımız var. Yeter ki denk gelsin. Da bunlar yardı attı ya. Bunları öldüremeyeceğiz. Geri çıka çıka. Geri çıka çıka. Burası sıkıntı. Bura bayağı sıkıntı. Yasin seni gördüm Yasin. Yasin seni gördüm Yasin. Şurada bir dursana be. Yasin bir acele etme. Psikopat bir mageyi yakalamışımdır. Hadi be ulan. Nasıl öyle oldu o? Son saniyeye saklamıştım aslında çılgın kritiğimizi.
Slotları koruma. Oo bak. Bak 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 bak. Good damage gene geldi. Bunların mageleri mageleri her şeyleri var. Güzel. Güzel, burada KS keyfi güzel. Aybuga'yı çekecekler. Çekemediler. Zehir çıldırmış gibi vurur şimdi. Bu nasıl bir şeysin sen ya? Oğlum bunlar nasıl mage la? Winner bir öl aşağı. Bir Ogeday'ımız kaldı. Hadi be. O da bana kalaydıydı. Sıkarım kafana. Kaçma. Kaçma, sık kafama. Dur. Hacı dursana. Hadi be. Vay be, ben şu arkadakine döneyim. Ben şu arkadakine döneyim. Onu sen ayarlarsın. O zaman Çikimanki. Çiki çikimanki. Yettim sana Çikimanki. Bendesin. Ha, biliyoruz. Bende değilmişsin ama. Şimdi bendesin. Ne yapıyorsun baatlepriest? Ne yapıyorsun çılgın adam? Ne yapıyorsun? Haydi o zaman sinirlen de bir karşılık ver bize hadi. Belki öldürürsün. Olur. Neden olmasın? Simsiyah bir varıyor'a bir asas bir okçu saldırmışızdır. Aradan bunu kıtlıyoruz. Geriye kalan varıyorları neredeydi? Aha da burada. Gelin kankalar. Size bir suikast <laughs> hazırladım. 3 varıyor. 3 varıyor'u 3 varıyor'u bir ayıralım birbirine. Şu ne yiyor? 800. Aslında olabilitesi yüksek de. Kalkan var. Aha. Şunu öldüreyim lan. Şunu öldüreyim de varıyorlar <laughs> ölmeden şunu öldüreyim de. Bak. Şunu kör ediyorum. Hop. Buradayım. Yakalayamazsın. <laughs> Oha, simsiyah geldi. Abi 3 varıyor olmaz ya. Valla. İnanın olmaz. <laughs> Çok sinirlendiler. Acayip sinirlendiler. <laughs> Tamam, sakin. Varıyorcuklar. Sakin kankalar. Dur, her yerden ablukaya alıyorsunuz bizi, <laughs> farkındayım. Çiki geliyor mu? Çiki. Çiki vallahi gireriz. Yani elimden geleni ardıma koymam Çiki. Seni öldürürüm sonra sana dönerim. Vallahi sana da dönerim simsiyah. Ya sen ya ben. Ben gittim de sen de gidersin herhalde. Şöyle çok güzel PK falan attık da bugün item gelir mi dedim. Öyle her gün nereden gelsin item. Yepyeni bir serüven mi diyoruz?
İki küsür yıldır oynadığım Rise Online'da bir kere bile taşa hamle vurmamıştım. Bir levelde kalmış. Bu benim gözüme batıp duruyordu. Yani meraktır. Bir tane Common Stone Hammer'ı aldık. Dostlar, biz sanırım kendi başımıza gene bir iş çıkarttık. Biz artık Quality kasacağız. Niyeti bozduk. Quality de bu oyunun en zor kasılan şeylerinden bir tanesidir diye biliyorum, öyle düşünüyorum yani. Stone kasmaya başladık. Bakalım bu süreçte bizi neler bekleyecek ve bu iş ne kadar sürecek. Başladık bir kere. İlk XP geldiyse bundan sonra gelmeye devam edecek. Daha önce yapmış olduğum toplayıcılıklardaki yaşadığım sıkıntı, kasvet, bu problemi taş toplayıcılığını kasarken yaşamak istemediğim için ufak tefek yemeklerle destekleyip farm pirede değil craft pirede toplama kararını almıştır Sqadii. Çünkü benim burada ruhum sıkılır. Ben bu Dorion'dan bir an önce çıkıp gitmek istiyorum. Şu anlık 2 level olmuşuz. Hakkımızda hayırlısı. Girdik bir işe. Sırf şurası biraz yüksek olsun, bütün toplayıcılıklarım gelişsin diye giriştiğim bir ataktı. Craft pirenin vesaire parasını çıkartır mı? O bile muallak. Önemli değil diyorum. Kendime eğlence buldum ben. Tabi bir hevesten saldırdık, taş toplayacağız filan derken Dorion'da kendimizi 4 level %35 yaptık. Bu da son taşımız olsun. Bir saatten fazladır topluyorum. 137 tane taş çıktı. 137 tane. Yani para eden şey bu. Bu zaten para etmiyor. NPC'de var. Bir saatten fazla 145 tane olacak maksimum. O da çıkarsa. Zor ya bu. Vallahi taş zormuş. Toplayanı yok olmaz tabi. Bundan çekilecek çile mi ya? Bu Dorion'da da her yer çıplak adam. Herkes itemsiz, sağda solda böcük möcük. Oğlum gelmeyeli çok uzun zaman oldu. Arada böyle Dorion'a, yani halkın içine karışıp insanları bir görmek de insanı mutlu ediyor. Yeter, bunu toplayıp çıkıyoruz. Bir önceki şeyleri kasarken ne çile çekmişim be. Üstümdeki taş sayım 584'ü buldu. Levelimiz 8, yüzdemiz 21. Bir an önce 10 level olup Dorion'dan hızlıca kaçmak istiyorum. Yeter bu kadar kalabalığın içine dolaşmak. Bakalım Lunaskar'da bizi neler bekleyecek. Dorion'da gezerken az yazıların geçtiği bölgelerde bir şey dikkatimi çekti. Allah dostu diye bir arkadaş vardı. Ufak biraz, yani biraz fazla öldürmüştüm onu. Çünkü bir gariplik seziyordum oynayış tarzında vesaire. Yanılmamışım. Adam banlandı gitti ya.
Artık yıllarca oynadığımız için artık oyun mekaniğini mi anladık diyelim ya da hileyle legali ayırt edebiliyoruz mu diyelim. Adam gümbürtüye gitti. Orada ne ya ona? Pico da adamsız Sqadii yazmış şey bölgeden şuttan. Ana şuna teşekkür edek, görmedim. Teşekkürler Johnson. Toplayıcılık falan tabii ki güzel de asıl güzel olan ne? Onun adını siz biliyorsunuz. Warlock Earning tertemiz aldık çıktık, bitti gitti. Toplayıcılık da bir yere kadar çatır çatır para. Kendimi toplayıcılığa verdim diye bütün kozmetiklerim bitmiş, hiç farkında bile değilim. Quality'miz 11 level %90 olmuş. 1473 tane Rockstone toplamışız. Gayet güzel. Bir videomun altında şu kanadım için bir şey söylemişti dostumuz. Yani buna da ekstradan HP basılabiliyormuş. Ben hiç tahmin etmemiştim öyle bir şey olacağını. Denemek istiyorum. Gerçekten basılıyor mu? Health bonus kaç veriyordu? 15 mi? 125. Basalım. Aa vallahi basılıyormuş ya. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Bak ben bilmiyordum bunu ha. Aylarca boşuna böyle dümdüz kullanmışız bunu. Niye HP basmadık ki? Bütün kozmetiklerimiz gene yerli yerinde. Matta falan kullanmadığımızı söylemiştik zaten. Geçtiğimiz videolardan bir tanesinde sormuştum ya bir meslek kasmak istiyorum da ne kassam diye, A'da buldum. Quality'nin hem toplayıcılığı yapacağım. Toplayıcılık yaparken de ayrıyetten mesleğini kasacağım. Yeni trendimiz bu. Stone bloklarımızı üretmeye artık başladık. 294 tane üreteceğiz toplamda. Bakalım kaç level yapacak bizi. Craft Premium'un şu 30 saniyelik nimetinden faydalanmadan geçemezdik. Tabii ki quality kasıyoruz ama karşımıza gelen asparagus, onion tarzı şeyleri de almaktan kendimi alıkoyamıyorum dostlar. Şöyle biriktirdiklerimi back bölümünde saklıyorum. Yani bunlar da 3-5 fena para getirmez. Bu arada Stone Block 294 tane ürettik. Mesleğimiz de 5 level olmuş. Ama 20 levele kadar bu Stone Block'ları üretmeye devam edeceğiz. Sonra Marble Block. Ondan sonra Granit Block. Bakalım şunu görecek miyiz? Granit ürettiğimiz günü görebilecek miyiz? Görsek bile bu premium'da olmayacağı kesin. Craft Premium tamam quality'mizi sebep oldu ama bu arada skinning mesleğimizi de kasmamıza olanak sağlıyor. 19 level %42. Bunu 20 levele atarız. Quality giderse bu da gidecektir. 30 saniye gerçekten güzel bir nimet.
Taşı, toprağı, eti, butu ne varsa topluyoruz. Zaten şuradan şuraya koşana kadar 30 saniye geçiyor. Yolumuza çıkan her şeyi toplama imkanını bize sunuyor. Ne kasmıştım ya buralarda. Ey gidi. Partilerden atarlardı atak yapmıyorum diye. Ezik skill vururdum bana gitmesin diye. Ne yapak, yokluk vardı o zaman. O zaman yokluk vardı. O zamanlar hem yokluk vardı hem de plaket gibi bir alternatifimiz yoktu. Kozmetik ürünlerine vermiş olduğumuz parayı plaketten takdim alıyoruz. Plaket bizim için çalışmış. Yani 60 M civarında parayı bize vermiş. Sırada etkinliklerimiz var. Toplayıcılığa devam etme hedeflerimiz ve niyetlerimiz var. Sizlerin de bir abone olmanız var. Dostlarım, bu videonun sonuna böyle geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.